Paranın yarısı evde. Önce eve uğrayalım.
Olur.
Babam ikinci bir şans verince ne değişti hayatında?
Hayatın ne getirip götüreceği hiç belli olmaz. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi.
Nasıl hiçbir şey değişmedi? Karını terk etmişsin, kızına zulmediyorsun, paraları bitirmişsin. Düşüp kalkıyorsun. Daha ne değişsin?
Bilmediğin konularda öyle atıp tutma. Ne biliyorsun sen benim hayatımla ilgili? Yavaşla biraz.
Babam hayatı yaşa diye mi öldü? Hı?
Niye durdun?
Söylesene. Babam sen böyle bir hayat yaşayasın diye mi öldü?
Ne yaptın lan bana?
Annem hep kendini suçladı. Biletleri yırttı, o güne lanet etti. Babamız senin gibi biri yüzünden değil, hep kendi yüzünden öldüğüne inandı. Eğer o uçağa binmiş olsaydık, şu anda hayatımız bambaşka olacaktı. Annem vicdan azabı yüzünden ölmeyecekti. Kardeşim komaya girmeyecekti. Hayatımız senin gibi yüzünden mahvolmayacaktı.
Ne yaptın lan bana? Kurtar beni. Beni kurtarırsan babanın katilinin kim olduğunu söylerim sana.
Ne dedin sen? Ne dedin?
Babanı öldürdüler. Her şeyi ayarladılar.
Söyle kim?
Organ bulunmuştu. Hastane.
Anlat! Anlat!
Hastane planladı her şeyi. Planladılar.
Anlat!
Babanın katilini.
Kim kim?
Kurtar beni. Esas doktor bilerek ameliyata girmedi.
Söyle!
Hocam.
Salim.
Ne oldu? Aşağıda mısınız?
Dışarıdayım Salim, gel al beni.
Nerede?
Gel al beni Salim, Maltepe'de. Maltepe'deyim Salim. Sahilde.
Saat kaç? Ne işiniz var orada?
Uzatma Salim, gel al beni. Salim! Gel al. Gel al beni Salim.